Evet, bayanlarda ve erkeklerde kısırlığa karşı çok güzel bitkiler var. Dünyanın birçok ülkesinde, farklı farklı ülkelerde farklı farklı güzel bitkiler var. Mesela Türkiye'de çakşır kökü Hatay ve civarında yetişir. Hatta Bodrum, Bodrum'da bile ben gördüm yazın oraya gittiğimde. Çakşır kökü hem erkeklerin hem de kadınların hormonunun yavaş yavaş artırır çayı içildiğinde. Çin'de Epimedium brevicornum diye bir bitki var. Türkçe karşılığı azgın teke otu. Bu bitkide dört bin yıldır Çin'de hormon kalitesini artırıcı, kısırlığa karşı kullanılır. Mesela Çin'de dört bin yıl önce çok zengin olan bir şahıs oğluna veriyor. Aradan aylar, yıllar geçiyor. Tık yok, çocuk yok. Aile diyor ki ne oluyor? Vesaire araştırıyorlar. Ülkenin en zengin <clears throat> adam olduğu için bütün tanınmış hekimler geliyorlar, gidiyorlar. Herkes bir formül, hiçbir şey yok. Bir çoban bir gün böyle bir torba, çuval dolusu ot getiriyor. Diyor ki bak bu ottan içsin mutlaka çocuğu olur. Adam diyor ki ya gidişine ben diyor ülkenin en tanınmış meşhur hekimlerini getirdim. <clears throat> Bir faydası olmadı. Senin otun mu fayda yapacak diyor. Peki sen bilirsin diyor. Oraya bırakıyor gidiyor. Bunu gören oğlu gizlice alıyor bitkiyi saklıyor. Günlerce bu çayı içiyor. Aa, üç ay sonra hamile kalıyor. Çok zengin olduğu için çok meşhur oluyor bu ot. O günden buna bugüne kadar da afrodizyak, doğal afrodizyak olarak kullanılıyor. Bir, kısırlığa karşı hem bayanlarda hem erkekler için kullanılıyor. İki, spermin kalitesini artırıyor. Beyine etki yapıyor. Testosteron hormonunu artırıyor erkeklerde. Bayanlarda östrojen hormonunu artırıyor. Yani çok yönlü. Şimdi bununla ilgili birçok araştırma Çin'de, Kore'de, Japonya'da yapılmış. En son yapılan araştırmalarda bu bitkinin birleşimindeki ikarin denen etken madde destilasyonla elde edilen <clears throat> ekstraktı çok özel bir madde içerir. Ekstraktına ikarin denir. İkarinden özel bir yöntemle destilasyonla ikaritin elde edilir. Yani yüz kilo bitkiden destilasyonla bir kilo ekstrakt elde ediyorsunuz. Bu bir kilo ekstraktı tekrar üç dört defa destilasyondan geçirdikten sonra yüz miligram bir etken madde ortaya çıkıyor. Bu kimyasal afrodizyaklardan Daha etkili ve yan etkisi yok. Yani bununla da ilgili çok güzel çalışmamız var. Türkiye'de yetişen çoban çökerten veya demir diken diye bir bitki var.
Evet, canlı canlı görüyoruz.
Evet evet. <laughs> Bunun dikenleri çok sert olduğu için kişi yanlışlıkla üstüne basarsa avazı çıktığı kadar bağırmak zorunda kalır. Çünkü ayakkabıyı deler geçer.
Canı yanar.
Yani böyle yazlık ayakkabılar, böyle sert kalın köseleği değil de. Bir gün ben Menderes Irmağı kıyısında okaliptüs ağaçlarının fotoğrafını çekiyordum, çiçeklerini. Yanımdaki kameraman bas bas bağırıyor. Aman anam diye. <laughs> Ne oldu dedim. Ne oldu? Ben de yılan soktu zannettim. Dedi ki ya ayağıma bir şey battı. Ne batabilir? Baktık ki o. Gökte aradığımız yerde bulduk hesabı. Ben de çoban çökerten arıyor bulamıyordum. Dedim ki ya Allah Allah. Allah'ın bir hikmeti. Yabani olarak yetişiyor. O da çok. Çoban çökertenin birleşiminde diosgenin, prodiosgenin e, denen etken maddeler var. Bu ne yapıyor? Bunun birleşimindeki etken madde ama destilasyonla elde edilen ekstraktı. Beyindeki hipofiz bezesine etki yapıyor. Hipofiz bezesi nedir? Vücudumuzda salgılanan bütün hormonların orkestra şefi. Yani hipofiz bezesinin salgılamış olduğu hormonlar testisleri kontrol eder erkeklerde, prostatı kontrol eder, bayanlarda rahim ve yumurtalıkta salgılanan hormonları kontrol eder, pankreası, hatta karaciğer.
Hı hı.
Yani hem cinsellikle ilgili hem de diğer gelişimle ilgili vesaire birçok hormonun salgılanmasıyla ilgili komutlar gönderir. Aynı bilgisayarın mail atması gibi tuşa basıyorsunuz, binlerce mail atabilirsiniz. Beyinde sürekli hipofiz sayesinde ne yapıyor? Luteinizan hormonu. Bu çoban çökertinin birleşimindeki etken madde luteinizan hormonu artırıyor. Çoban çökertinin içindeki etken madde diosgenin. Luteinizan hormonu artarsa ne olur? Yükselirse seviyesi. Erkeklerde testosteron, erkeklik hormonu, bayanlarda östrojen hormonu yükselir. Böylece hormon yetersizliğinden dolayı hamile kalamayan bayanlar ve erkekler hamile kalır. Şey, <laughs> bayan erkeklerde pardon.
<laughs> Erkekler.
<laughs> Yani erkeklerde sperm kalitesi yükselir, bayanlarda hamile, yani hormon anlamından dolayı hamile kalır. Şimdi e, Hipofiz bezesinin, hipofiz bezesi beyninde hipotalamusun altında nohut büyüklüğünde sarımsak gibi sallanan bir organ, küçük. Bunun sapında toplu iğne başı kadar bir kist oluşursa buna mikroadenom denir. Nohut kadar bir kist oluşursa makroadenom, yani mikro makro, büyük olursa makro, küçük olursa mikroadenom denen kist oluşur. Şimdi bayanlarda bir de rahim ve yumurtalıktaki problemlerden dolayı, hormon anormalliklerinden dolayı hamile kalamıyorsa bunun içinde bir formül vardır. Nedir? Hayıt. Hayıt da Türkiye'nin Marmara, Ege ve Akdeniz sahil şeridinde çok yabani olarak yetişen bir bitki. Karabibere benzer tohumları var.
Hı hı.
Bunun tohumunun destilasyonunu elde edilen ekstraktı Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da birçok klinik araştırması yapılmış <clears throat> ve bu klinik araştırmalarda tohumu şu şekilde.
Turuncu renkte.
Turuncu, bu olgunlaşmamış tam hali. Olgunlaştığı zaman ka- karabibere döner rengi.
Yaprak mı açıyor olgunlaştığında?
Olgunlaştığında bu meyve, tohum, küçük küçük meyveler, karabiber gibi.
Hı. Evet.
Karabiber rengini alır, siyahlaşır.
Koyulaşır.
Bu henüz Mayıs-Haziran ayındaki durumu.
Hı hı.
Ağustos, Eylül'e doğru daha da koyu siyah bir renk alır. İşte bunun birleşimindeki etken maddeler ne yapıyor? Bayanlardaki hormon anormalliğini düzenler. Sadece kısırlıkla ilgili değil, aynı zamanda adet öncesi ağrılar, sancılar, adet görememe, yoğun adet görme, seyrek adet görme, yetersiz adet görme gibi birçok adet düzensizliği, adet anormalliğini, ağrılarını, sancılarına da iyi gelir.
Evet, genç kızlarımıza çok görülüyor.
Marburg, evet, Marburg Üniversitesi'nde bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. otuz üç bayana kadın doktorlarının asla çocuğunuz olmaz demişler. Yani hormon anormalliklerinden vesaire nedeniyle. Bunlar sadece hayıt ekstraktı ama hayıt deyince ben mesela hayıt diyorum, vatandaş gidiyor aktardan hayıt tohumu alıyor, çayını içiyor. Diyor ki ben çayını içiyorum da faydasını göremedim. Göremezsin çünkü bunun birleşimindeki etken madde yüzde iki buçuk üç etken madde. O zaman neyi kullanacağız? Destilasyonla damıtılarak elde edilen özü, ekstraktını.
Toz şeklinde mi yine?
Toz da var, sıvısı da var. Tozu daha konsantre. Şimdi Marburg Üniversitesi'nde bunun ha, e, klinik araştırması yapmış. otuz üç bayan normal yollarla hamile kalmıştır. Ayrıca Profesör Doktor Conklet klinik araştırması yapmış. Ağrılı sancılı adet görme, adet öncesi başlayan premenstrüel sendrom dediğimiz rahatsızları tedavi etmiş. Profesör Doktor Ditme yine adet öncesi ağrısı sancısı olan bayanları tedavi etmiş. Profesör Doktor Libil yine bu tür rahatsızlığı, yani bir sürü burada ilim adamlarının yapmış olduğu klinik araştırmalar var. Binlerce. Bu neye dayanıyor? Bilgi ve belgeye, klinik araştırmasına dayanıyor. Adet öncesi ağrıları, sancıları olan, adet hormon anormallikleri nedeniyle kısırla problem yaşayanlara hayt kullandığı zaman hiçbir problem kalmaz.
Hı hı. Peki hocam. Bayanlarda ve erkeklerde kısırlığa gayet açık değindik. Peki eklem kireç, kireçlenmesine bitkisel destek mümkün müdür? İzleyenlere neler tavsiye edersiniz?
Evet, tabii ki. Eklem ağrısı, eklem sancısı, kalçada eklem kireçlenir. Eklem kireçlenmesi olursa, eklem ağrısı olursa, kalçada femur başı dediğimiz kalça kemiği e, <clears throat> ne yapıyor? Leğen kemiğini yıpratır. Burada kan dolaşımı yetersizliği olursa kritik bir nokta femur başında çürüme meydana gelir. Zamanla e, ameliyatı dahi gerektirebilir. Yani protez takılması gerekebilir. Hı hı. Çok riskli bir durum. Eğer dizde problem yaşanır da burada problem olur, eklem kireçlenmesi dizdeki diz kapağı ameliyatına veyahut da eklemlerde meydana gelen deformasyon, artrit, artroza, artroz, bu dizde olursa gonartroz denir. Tahribat, dizde e, ameliyata yani protez takılmasına gerekebilir. Protez, buradaki kemik alınır, yerine yapay bir şey takılır.
Yapay.
İşte bu duruma düşmemek için bu nedir? <laughs> Elimizde şöyle mükemmel evet, bir bitki var.
Canlı canlı görüyoruz.
Nedir bu? Söğütün dalı. Söğüt. Söğütün bu dalının kabuğu şöyle soyduğumuzda şu kabuğunun birleşiminde ne var?
Yaş bir şekilde.
Asetil salisilik asit, asetil var. Salisilat türevleri. Bundan yüz on dört yıl önce ilim adamları söğütün kabuğunu incelemişler. Bunun birleşiminde buluş yapmışlar. Salisilatlar içerir. Hani aspirinin üretimi söğütün kabuğundan kaynaklanır.
Bundan kaynaklanıyor.
Ağrı kesici özellikleri var. Romatizmaya, artrit, artroz, ankilozan spondilit birçok romatizma türüne iyi gelir. Ağrı, doğal ağrı kesicidir.
İlk olarak aspirini bundan geliştirmişler. Daha sonra çok pahalı, maliyetli olduğu için petrolden yapmaya başladılar. Yan etkisi var. Eğer ki aspirini söğütten yapsalardı problem değil, doğaldı. Ama ne oldu? Baktılar ki maliyetli bir iş. Ağacı keseceksin, kabuğunu soyacaksın, kurutacaksın, destilasyon vesaire.
Zahmet.
Bir sürü ağaç, o maliyetli bir iş. Hemen petrolden yaptılar. Petrolden yapılan da insan bünyesi kabul etmediği için mide kanamasına sebep olabilir aspirin. Klinik araştırması var. İsteyen bakabilir. Benim kitapta da bununla ilgili ayrıntılı bilgi var. Mide kanamasına sebep olabilir aspirin. Sentetik olduğu için, doğal olmadığı için. Böbrek üstü bezelerine zarar verir. Kemiklere zarar verir. Böbreklere zarar verir. Birçok hastalık tetikler. İç kanamalara sebep olabilir. Kontrolsüz kullanıyor. Bazıları diyor ki ona aspirin, buna aspirin, şuna aspirin, her şey aspirin kullan diyor. Benim tanıdığım bir zat-ı muhterem adamcağızla sabah karşılaştık. Adam beti benzi solmuş, sararmış. Çok gergin, stresli. Ne oldu dedim, ne var? Ya dedi, akşam dedi. Akşam dedi, başım ağrıyor dedi. Aspirin aldım iki tane. Hala kendime gelip, aman dedim doktora git. Niye? Almış olduğun aspirin mide kanamasına sebep olabilir.
Oo.
Gerçekten mi dedi? Gerçekten. Peki dedi. Koşa koşa doktora gitti. A, gelmedi. Aradan bir iki hafta geçtikten sonra tekrar karşılaştık. Ne oldu dedim. İyi ki söylemişsin. Birkaç dakika daha gitsen on on beş dakika ölecekmiş.
Hayatını kurtardınız.
Mide kanaması geçiriyormuş, haberi yokmuş. Mide kanaması geçiriyor da demir hapı aldığı için tefaceti kola koyu, koyu geliyor. O da zannediyor ki demir hapından kaynaklanıyor. Mide kanaması geçiriyor, haberi yok. Şimdi bunun birleşimindeki söğütün bu kabuğundaki salisilatlar doğal olduğu için, kimyasal olmadığı için bu direkt aside dönüşmez. İnce bağırsak tarafından emilir, kana karışır, saligenin şeklinde. Yani kargodan gelen paket gibi açılmamış. Kan da yavaş yavaş çözülür, çözülür, asetil salisilik aside dönüşür. Bu da on ila yirmi dört saatte dönüştüğü için aa, hiçbir yan etkisi yok. Kimya gibi değil. İşte bununla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Bu araştırmalar sonucunda mesela Hayfa Üniversitesi'nden Profesör Doktor Eisenberg ve ekibi Artrit, artroz, ankilozan spondilit vesaire gibi omuz, sırt, bel, baş ağrısı, yani omuz, sırt, eklem ağrısı olanları tedavi etmişler. Frankfurt Üniversitesi'nden dört yüz elli bir hasta üzerinde denenmiş ekstraktı ama. Yani ben ekstraktı söğütü anlatıyorum. Zannediyor vatandaş ki bunun kabuğu. Gidiyor kabuğunu alıyor, soyuyor, kurutuyor, çayını içiyor. Evet, bu da etkili de ekstraktı yüzde doksan doksan beş etkiliyse kabuğunun kurutulmuş etkisi yüzde beştir. Çünkü etken madde az. Yine Frankfurt'ta yapılan klinik araştırmasında Almanya'nın Frankfurt şehrinde omuz, sırt, bel, baş, diz ağrısı olan artrit, artroz, ankilozan, spondilit gibi rahatsızlar olan hastaları tedavi etmişler. Yani birçok klinik araştırması var. Bununla da ilgili söğüt mükemmel. Şimdi bir vatandaş, bizim doktor tanıdık Süleyman Bey, annesinde hem kalçasından hem dizden protez takılması gerekiyor. Heyet toplanmış, demişler ki kadıncağızda tansiyon var, kolesterol var, efendim bronşitlerinde işte bronşit var, birçok hastalığı var. Demişler ki ya iyi güzel de biz ameliyat edersek masada kalabilir. Çünkü birçok hastalığı var. Doktor geldi çok üzgün. Dedi ki ya ama annem ameliyat olacak, protez takılması gerekiyor. Kemikleri çok incelmiş. Kadıncağız yürürken hadi kemikler kırılsa gitti.
Son haddeye gelmiş.
Protez takılacak ama riskli birçok hastalığı var, olamıyor. Ne olacak? Problem yok, panik yok dedim. Ona çok güzel bir formül. E, hadi bakalım deneyelim. Altı hafta sonra tekrar doktora gittiğinde aa, doktoru diyor ki Allah Allah. Kemikteki kalsiyum oranı yüzde altmış sekiz yükselmiş. Kemiklerin kırılma riski kalçada ve dizde ortadan kalkmış. Ameliyata gerek yok. Gözünüz aydın. Problem yok. Devam. Yani böyle çok ağır vakalar. Bir de Almanya'da böyle bir bayan vardı. Bu seksen üç yaşında. Sabah kalkıyor. Onlar broçin derler. Sandviç gibi ince bir dilim ekmeğe tereyağı sürüyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Üstüne reçel vesaire sürüyorlar.
Evet.
Böyle sabah sabah. Kadıncağızın elleri böyle pençe gibi olmuş artık. Deform olmuş. Artroz. Açamıyor, kapatamıyor sabah. Öğlen doğru elleri açılıyor. Sabah böyle elleri kartal pençesi gibi. Kullanamıyor. Aa, benim aileme demiş ki <clears throat> ya <clears throat> beyine söyle herbalist madem bana bir çözüm demiş.
Hı hı.
Doktoru dedim ki doktoru ne yazıyor, ne yazmış? Bilmiyorum dedi. Getir bakayım ilaçları. Getirdi ki ooo böbrek için bir ilaç en fazla üç ay yazması gerekirken yirmi yıl yanlışla yazmış doktor.
Neler var neler.
<laughs> Dalgınlığa gelmiş.
Bu yanlışlıkla kullanılan ilaç tansiyon, kolesterol, böbrek yetmezliği, efendim bronşit, birçok hastalığı tetiklemiş. Yani yan etkisi sayılmayacak kadar çok. Dedim ki bu en fazla üç ay yazılması gerekiyor buraya. Doktor nasıl bunu gözünden kaçmış? Bilemiyorum. İyi problem değildik. Bir başladık. Altı ay sonra kadıncağız yardımcı ihtiyacı kalmadı. Kendi ihtiyacını görer hale geldi. Yani altı ay içerisinde maşallah düzeldi. Bir de şeytan pençesi kökü diye bir bitki var. <clears throat> Bu da Namibya çöllerinde yetişir. Almanlar hemen hemen Namibya çöllerini sanki kendi vatanlarıymış gibi hep parsel parsel almışlar. Orada bu bitkiyi yetiştiriyorlar. Alman Sağlık Bakanlığı da ya bunlar bunu çok şeytan pençesini çok methediyorlar, çok tutuluyor, çok ürün üretiyorlar diye şüphelenmiş. Sağlık Bakanlığı bununla ilgili çok ağır omuz, sırt, bel, baş ağrısı olan, kalça, diz ağrısı olan, yani artrit, artroz, ankilozan spondilit rahatsızlığı olan bin yirmi dört hasta üzerinde denemişler. Hepsinin iyileştiğini görünce hepsine onay vermişler. Evet, bu gördüğümüz tribulus, yani çoban çökertinin latincesi tribulus. bin dokuz yüz yirmili yıllarda ilk Bulgarlar bunu keşfediyor. Aa, bakıyorlar ki bu erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen hormonunu artırıyor. Ama tabii o zaman hormon artırıcı özelliğini bilmiyorlar. Bakıyorlar ki sporcular daha aktif, daha güçlü, daha canlı kanlı ve kas yapıcı özelliğe sahip. O günden sonra önce Bulgarlar, daha sonra Ruslar ve eskiden Sovyet blokundaki ülkeler kendi sporcularına tribulus, tribulus, tribulus veriyorlar. Yani ekstraktı. O nedenle bütün olimpiyatlarda hep Ruslar, Bulgarlar, Macarlar, efendim, Romenler ne yapıyor?
Herkes tribulus kullanıyor.
Madalya üstüne madalya kazanıyor adamlar. Allah Allah. Diğer ülkelerdeki insanlar yani o kadar madalya kazanamıyor. Bunun aslı nedir? Tribulus. Enerji veriyor kişiye. Hormon kalitesini artırıyor. Performans artırıyor. Daha sonra yapılan araştırmalarda bunun aynı zamanda içermiş olduğu diosgenin, prodiosgenin gibi etken maddeler beyinde hipofiz bezesini etkiliyor. Erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen hormonunu artırıyor. Yani kadın ve erkeklerdeki birçok problemden ortaya çıkan kısırlığa karşı kullanılıyor. Kısırlıkla ilgili hem erkekler için hem kadınlar için kullanılabilir. Kısırlık problemleri. Mesela diyelim ki erkeklerde sperm kalitesiz, hareketsiz, ölü. Kişi bunu kullandığı zaman yavaş yavaş hormon düzenleyici. Hormonlar tabii ki eğer ki erkeklerde varikozuldan kaynaklanıyorsa ozon yağı da gerekir.
Varikozul yani testislerdeki damarlarda kirlenme varsa, sertleşme varsa iksir de kullanmak gerekir.
İksiri de var yani onun.
Ha, iksir farklı bir ürün. İksir bütün damarları açar. Tekrar daha aktif, daha faal hale getirir organı. Temizler, arıtır. Bir kişide ortalama yüz yirmi bin kilometre uzun damar var. Özellikle testislerde çok yoğun bir damar var. Kılcal kan dolaşımı. Buradaki kılcal kan dolaşımında biraz problem olursa ne olur? Spermin kalitesi düşer. Mesela testislerin ısısı vücut ısısından iki derece düşüktür. Bu nedenle sperm burada üretildiği zaman hemen aşağıdan pompalama yapılır, yukarı gönderilir. Prostatın hemen üstünde sperm torbası var. Orada bir iki sperm. Kişi ilişkiye girdiği zaman burada pompalarını dışarı atılır. Şeye, ilişki sırasında bayana geçer. Şimdi bayanlarda da eğer ki kısırlık hormon, rahim ve yumurtalıklardaki hormon anormalliklerinden, hormon yetersizliklerinden kaynaklanıyorsa hayıt gerekir. Hayıt Türkiye'nin Akdeniz, Marmara, Ege bölgesinde yetişir. Bununla ilgili Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde yüzlerce klinik araştırması yapılmıştır. Bununla ilgili elimizde belge var, bilgi var. İsteyen doğal tedavi nokta net'e girebilir. Sadece Profesör Doktor Dite yüzlerce hastayı bununla tedavi etmiştir. Bu sadece bayanlardaki hormon anormalliğini önlemez, aynı zamanda adet öncesi ağrısı, sancısı olan, yetersiz adet gören, fazla adet gören, adet öncesi ağrısı, sancısı olan birçok hastalığa da aynı zamanda iyi gelir. Düzenli olarak kullandığı zaman görür. Bir diğer ürünse söğüt. Söğüt her türlü, bununla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Söğüt bildiğimiz şu söğütün kabuğu kurutulduktan sonra elde edilen ekstraktı, destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı. Söğütün kabuğundaki saligenin salisilat türevleri yüzde iki buçuk üç. Yani kurutarak kişi bunu çayını içerse iyi gelir ama ağır vakalarda mesela diz, kalça, omur gibi eklem ağrılarında, sırt, bel ağrılarında yeterli değil. Yani ağır vakalarda iyi değil. Eklem kireçlenmesinde vesaire. Bu nedenle damıtılarak elde edilen özünün kullanılması gerekir. Ekstraktının. Bununla ilgili Hayfa Üniversitesi'nde klinik araştırması yapılmış. Etkisi ispat edilmiş. Frankfurt Üniversitesi'nde dört yüz elli bir hasta üzerinde klinik araştırması yapılmış. Bu tür romatoid artrit yani eklem iltihaplanması, eklem kireçlenmesi gibi rahatsızlığı olan hastalar tedavi edilmiştir.
Yani bayağı etkisi olduğu görülüyor.
Tabii mükemmel bir etkiye sahip. Bir de Boswellia denen bir bitki var. Bu da Hindistan, Umman, Yemen, Habeşistan, Somali gibi ülkeler, sıcak ülkelerde, tropik bölgeye yakın ülkelerde yetişir. Bu Türkiye'deki sığla ağacına benzer. Sığla ağacı yirmi beş otuz metre boyunda büyük bir ağaç. Burada yetişen Boswellia serrata türü ise kısa boylu. Bunun ilkbaharda gövdesini böyle bıçakla keserler böyle derince. Oradan akan reçineyi toplarlar. Reçine damıtılarak elde edilen bir ekstrak elde edilir. Boswellik asit içerir bu ekstrak. Ee, Akgünlüğün birleşimindeki bu bosvelik asit çok özel bir fonksiyonu vardır. Nedir? Enflamatör, yani enfeksiyonları önleyici. Hangi tür enfeksiyon? Mikrobik olmayan. Mikrobik olmayan enfeksiyonlar da vardır. Nedir? Ülseratif kolit, kolit yani bağırsak enfeksiyonu. Hı hı. Prostatit, mikrobik olmayan prostat iltihaplanması. Romatit, artrit, eklemlerde meydana gelen romatizma, yani mikrobik olmayan her türlü iltihaplı rahatsızlığa karşı Boswellia ile ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Mesela Tübingen Üniversitesi iki yüz altmış romatoid hastası tedavi edilmiş Boswellia ile. Bu her türlü mikrobik olmayan ama mikrobik olana da etkili de. Mikrobik olmayan enflamatör yani iltihap nasıl oluyor diyeceksiniz. Normal olarak enfeksiyon mikroplardan kaynaklanır. Bunun sebebi karaciğerde kaynaklanıyor. Normal olarak karaciğer elengaz, destoraz gibi birçok enzim salgılar. Yüzlerce çeşit çeşit enzim salgılar. Karaciğer yağlanırsa bağırsaklardan gelen toksik maddeyi arıtmakta zorlanır, zamanla yorulur, yağlanır. Enzim salgılayamaz. Enzim salgılayamaz. Enzim oranı azalırsa ne olur? O zaman mesela yemiş olduğumuz besinlerde mesela zeytinyağı, ayçiçek yağı, fındık yağı, tereyağı vesaire vesaire. Bütün bunlarda ne var? Omega üç, altı, dokuz var. Yani linol asit, linolen asit, arakidon asit vesaire vesaire. Bunlar yağ asitleri neye dönüşür? Bir, araşidonik aside, iki, prostaglandin E bir, E ikiye, üç, hormona dönüşür. Bu dönüşümü sağlayan karaciğerin salgılamış olduğu elengaz destoraz isimli enzimler. Karaciğer görevini yapamaz, yağlanırsa, bu enzimler azalırsa ne olur? Lipokshinaz isimli bir enzim devreye geçer. L O X beş diye geçer tıpta adı. L O X beş. Lipokshinaz bu dönüşümü bozar. Hormona dönüşmesi gereken bu doymamış yağ asitlerini toksik bir maddeye dönüştürür. Lökotrin. Böylece mikrobik olmayan enfeksiyon hastalıkları başlar. Romatizma gibi.
Ülseratif kolit gibi bağırsaklı enfeksiyonları, prostatit ile enfeksiyonu gibi. Vesaire vesaire. Aklınıza gelen birçok enfeksiyonel hastalığın sebebi işte bu karaciğerin yeterli ve kaliteli enzim salgılayamamasıdır. Bununla ilgili, Boswellia ile ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Mikrobik olmayan enfeksiyonel hastalıklara iyi geldiği belgelenmiştir. Bunu bulan da e, Hindistan'da bir Müslüman olup, yani klinik araştırmasını o yapmıştır. Saliki'dir ismi, Saliki. <laughs> Profesör Doktor Saliki yapmıştır. Klinik araştırmalarla etkisi ispatlanmıştır.
Evet hocam, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama kurdeşen rahatsızlığına bitkisel destek mümkün müdür? Bundan da bir iki cümle alalım, programımızı kapatalım.
O çok kurdeşen hastalığı tabii ki başlı başına büyük bir konu. Mümkünse onu haftaya konuşuruz inşallah. Ama kurdeşeni tetikleyen iki şey vardır.
Bir iki cümle alalım izleyenler için.
Bir, gastrit, ülser, reflü gibi mide rahatsızlığı varsa bu tetikler yüzde yirmi. İki, bağırsaktaki mantarlar ve E. coli bakterisi tetikler. Mide ve bağırsaklar tedavi edilmeden kurdeşen, yani her türlü, sadece kurdeşen değil, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seborek eksem gibi alerjik hastalıkları, cilt hastalıklarını tetikleyen bağırsaktaki mantarlar, midedeki bakteri. Bağırsaktaki mantarlar ve midedeki bakteri yok edilmeden hiçbir alerjik hastalık, hiçbir cilt, cilt hastalığı tedavi edilemez, iyileşmez.